Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Head Soccer oynayacağız. Head Soccer bildiğiniz gibi kafa topu, yani güzel bir oyun. Yeni seriye başladım ben. Burada arcade'de bir iki adamın dövüştüreceğiz iki aynı adamı. Biraz karışmış olabilir yani. Bir maç oynadım, 4-3 yendim. Ve şimdi 3. maçımı oynayacağım. Burada da yazdığı gibi match 3 yazıyor. Bir oynayalım bakalım. Yeni indirdim bunu arkadaşlar. Bayağıdır herkesten duyuyordum güzel güzel diye. Ben de oynamaya karar verdim. Allah, yedik gol. Ben de sizle paylaşayım dedim. Hadi bakalım, İnşallah gol girer. Hadi be. 0-10 en gerideyiz. Bana hadi. Hadi be. Hadi bir tane daha atalım lütfen, hadi. Bir tane atalım, gerisi gelir. Yeah, kendi kalesine at Salah. Heh. Daha power'ımı kullanamadım ya. Böyle nasıl bir şey bu? Daha bir tane power yollasın bana ama ben power'ımı... Hadi be. Abi adam önüme geçiyor. Gol be. 4-2 yaptık. Evet arkadaşlar, 4-2 yaptık. Yes be, kurtardım. Taktiğini öğrendim artık. Yenildik arkadaşlar. Bir tane daha maç yapalım. Aynı adamı ben yeneceğim bu sefer. Süreli miymiş ya? Ben 2 saattir diyorum niye hemen böyle bitiyor? Süreliymiş. Yes be, birinci gol. Attı Mehmet Ali birinciyi. Onu da atamayaydın yuh diyecektim yani. Adam dibimde power kullanıyor. Ve bir de bir tane biz çakıyoruz. Bak adamı kendi kalesine gol attı ya. Vallahi salak. Yedik bir tane daha. Bakalım. Ama arkadaşlar bir şeyini fark ettim. Yani oyun kolay ama kendi kaleye atma şeyi var. Yani adam şey, sen kendi önüne geçiyorsun yani mesela. Oha, top yumuldu.
Yani kendi adam arkana düşürdüğü anda sen geri geri gidince kendi kalene atıyorsun. Bunu fark ettim. 4-4 yaptık. Bir tane power'la atarsam. Hadi be. Yes be. Bu maç benim arkadaşlar. Hiç taviz vermiyorum. Ve yendim be. İşte bu kadar arkadaşlar ya. İşte bu kadar. Şu adamdan alacağım bir de. Ve bunların ikisini dövüştüreceğim. Bunu yeni aldım. Bu adam biraz güçlüye benziyor ama hadi bakalım kim yenecek. Maksat dostluk kazansın dedim ama <laughs> kendi kaleme de attım. Yok arkadaşlar, dostluk mostluk yok maçlarda yani. 1-1 yaptık bakalım. Ben bunun özel gücünü daha görmedim ha. Özel gücünü çok merak ediyorum bu adamın. Yuh. Ne yaptı lan öyle? Yine yedik kendi kalemize ya. Adamı yumruklayacağız ya. Yine yedik. 4-2 yaptık valla. İyi attık bir tane. Ama ben bu maçı almak istiyorum ya. Hadi. Hadi. Yes be. Adamın dibi ya. Valla. Hangi ülkeli bu? Kamerun mu? Kamerun mu herhalde. Haydi kendi kaleye. Yapma işte böyle ya. Son dakikada. Yeh be, bir tane daha attık. Ama beraber etmesini istemiyorum. Lütfen. Ya yedik yine ya. Allah'ın aşkına ya. Yenildik. Olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.